Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir metin okumasıyla karşınızdayım. Bu sefer Mahmud Derviş'ten yine bir şiir seçtim. Bir önceki dersimizde yine Mahmud Derviş'e ait Ene Yusuf'un Ya Ebi şiiriydi. Onu izlemediyseniz sağ üst köşeye onun linkini bırakacağım arkadaşlar. İzlemek isterseniz o linkten oraya ulaşabilirsiniz. Şimdi başlığını almamışız gerçi ama bu şiirin başlığı şu şekilde: Fekkir bi gayrike. Şiirin adı bu arkadaşlar. Başlığı bu. Fekkir bi gayrike. Bunun anlamını verelim, sonra başlayalım vakit kaybetmeden. Fekkir, fekkera yufekkiru, tefkir, yani düşünmek anlamına geliyor. Düşünden yani emri hazır bu. Kimi düşün? Bi gayrike. B harfi ceriyle nesnesini alıyor. Yani mef'ulü bihini alıyor diyelim. Bi gayrike, başkasını düşün. Yani başkasını da düşün. Bu şiirde Mahmud Derviş bizi empati yapmaya, başkalarını da düşünmeye ve bencil olmamaya davet ediyor arkadaşlar. Evet, şiirimizin başı: Ve ente tu'iddu futurake fekkir bi gayrike. Ve ente sen, tu'iddu hazırlıyorsun, futurake kahvaltını. Ama bunu bu şekilde çevirmiyoruz. Çünkü bu bir hal cümlesi. Dolayısıyla sen kahvaltını hazırlarken fekkir bi gayrike, başkasını da düşün şeklinde çeviriyoruz arkadaşlar. Bunu incelediğimizde tu'iddu fiili if'al babından e'adde yu'iddu i'dad şeklinde bir fiil arkadaşlar. Faili de tahtında müstetir, yani içinde gizli ente zamiridir. Vücuben müstetirdir. Vücuben müstetir ne demek? Bilmeyenler varsa sıkıntı değil. İleride bunlara değiniriz. Evet. Futur, kahvaltı. Kahvaltını hazırlarken. Arkadaşlar bu bağlamda öğle yemeği, akşam yemeğini de ekleyelim. Hani onu da öğrenmiş olun bu vesileyle. Şöyle bir alt satıra geçiyorum. Tekrar boşluk bırakıyorum. Kahvaltı dediğimiz gibi futur. Hatta harekelerini de verelim. Futur arkadaşlar. Yani burada tu'iddu fiilinin mef'ulü bihi olduğu için nasb olacak. Ama yani futurun, futuran, futurin şeklinde. Peki öğle yemeği arkadaşlar, o da gada şeklinde. Gada. Bir de akşam yemeğimiz var. O da aşa. Bu şekilde. Futur, gada ve aşa. Evet. Diyelim ve geri alalım bunları. Şöyle. Fekkir bi gayrike. Tamam. La tense, unutma, kutel hamam.
Hamam güvercinler. Kut arkadaşlar gıda, besin, rızık. Burada yem diyebiliriz. Yani güvercinlerin yemini, rızkını da unutma. Onları da düşün yani. La tense burada sarf açısından bir nehyi hazırdır değil mi? Nehyi hazır. Normalde bu fiil nesiye yensa şöyle olması gerekiyor. Tensa düzeltiyorum. Tensa şeklinde sen unutursun, sen unutuyorsun şeklinde. Ama bunu nehyi hazır yaptığımızda biliyorsunuz şu lam, yani daha doğrusu la cezmedici edatlardan arkadaşlar. Ne yapıyor? Bunu cezmedecek. Bunun da cezim alameti nedir? Hazfu harfil illedir. Yani illet harfinin hasfidir. Bunu la tense şeklinde okuyoruz. İllet harfi hasf oluyor. Evet. La tense unutma. Kutel hamam güvercinlerin rızkını, yemini unutma. Ve ente tehudu hurubeke. Bakın yani şiir bu şekilde devam edecek. Yani hep böyle hal cümleleri arkadaşlar. Sen şunu yaparken, şunu yaparken, şunu yaparken unutma. Şunları unutma, bunları unutma diyecek Mahmud Derviş. Ve ente tehudu hurubeke. Ente sen, hurub arkadaşlar harbin çoğulu, yani harp, savaş, savaşların, tehudu fiili de khada yehudu havd, havd fiilinden geliyor. Bir şeye dalmak anlamına geliyor arkadaşlar. Mesela suya dalmak, bir şeyin içine girmek, bir şeye girişmek anlamına geliyor. Yani savaşlarına giriştiğinde ya da savaşlarını sürdürdüğünde, savaşa giriştiğinde, savaştığında, daha doğrusu savaşırken, sen savaşırken, sen savaşlarını sürdürürken fekkir bi gayrik, başkalarını da düşün. Çünkü la tense, daha doğrusu la tense unutma. Kimi? Men, o kimseyi ki, bu biliyorsunuz ismi mevsuldür arkadaşlar. Ellezî anlamında. O kimseyi ki ne yapıyor? O kimseler yetlubûne selam. Yetlubûne talebe, yetlubu istemek, aramak anlamına geliyor. Selam, selam da barış arkadaşlar. Barışı isteyenleri, barış isteyenleri de unutma. Evet, sen kendi savaşını sürdürüyorsun ama bir taraftan belki savaştan artık bıkmış, usanmış insanlar var. Artık barış arayan, barış isteyenler, barış isteyen insanlar var. Onları unutma. Peki. Ve ente tuseddi, burada bir yanlışlık var. Tuseddizu olmayacak. Tuseddi, bir saniye. Tuseddidu olacak arkadaşlar. Ve ente tuseddidu faturetel ma'i.
Sen ne yaparken tuseddidu. Bu tef'il babından seddede yuseddidu tesdid arkadaşlar. Fiili müzaridir. Yine yani her türlü yukarıda olduğu gibi tu'iddu ve ente tehudu. Bunlar hep fiili müzari muhatabımız muhatap sigasında. Seddede arkadaşlar bir şeyi, yani set buradan geliyor mesela. Çin setti. Bir şeyi kapatmak, örtmek. Burada borcu kapatmak anlamında. Borcu ödemek anlamında. Hangi borcu? Yani elma su. Yani bu da fatura zaten belli. Su faturasını. Su faturasını öderken fekkir bi gayrik, başkalarında düşün. Men yerda'unel gamam. Hangi başkaları? Kimleri düşün? Men o kimseleri ki yerda'unel gamam. Gamam arkadaşlar bulut demek. Yüklü bulut. Yani yağmur bulutu diyebilirsiniz. Yağmur bulutunu ne yapan? Yerda'une. Bu da radi'a yerda'udan geliyor. Emmek anlamında. Yani yağmur bulutunu emenleri de düşün. Yani aslında yani yağmur bulutlarına, yağmura muhtaç olan insanları da düşün. Senin evinde su varken bir taraftan insanlar yağmur suyuna muhtaç haldeler. Bunu da düşün. Peki ve ente te'udu ilel beyt beytike. Sen te'udu dönerken nereye? İlel beyti eve, beytike evine. Sen evine dönerken fekkir bi gayrike başkalarını da düşün. Yani senin bir evin var. Kendine ait bir evin var. Başkalarını da düşün diyor. Şuraya bakalım arkadaşlar. Te'udu, ade ye'udu, avdeh'den geliyor. Dönmek anlamında bir ecvef fiildir gördüğünüz üzere. Evet, sonra la tense unutma kimi? Şa'bel hiyam. Hiyam haymetten, hime haymeden geliyor arkadaşlar. Şu an yanılmıyorsam hareke olarak. Hime, hayme. Hayme diye hatırlıyorum. Buna bakabilirsiniz. Yani illa emin olmak için. Onun çoğulu arkadaşlar hiyam, yani çadırlar. Şa'b'de halk. Yani çadır halkını da unutma. Yani çadırda yaşayan insanları da unutma. Evet. Ve ente tenamu ve tuhsil kevakibe fekkir bi gayrik. Ve ente tenamu. Sen ne yaparken? Tenamu uyurken. Bu da name yenumu arkadaşlar. Nevm. Uyumak. Name yenamu. Uyumak. Sen uyurken Ama ne halde uyurken? Ve tuhsil kevakib. Kevakib kevkebin çoğulu. Bu da yıldızlar anlamına geliyor. Sen yıldızları ne yaparken? Tuhsi yani ihsa ederken. İhsaul ulum diye kitaplar var arkadaşlar, bilirsiniz. Yani ilimlerin sayımı şeklinde. Ehsa yuhsi ihsaen. Bu saymak anlamına geliyor. Bir şeyi saymak arkadaşlar. Yani sen yıldızları sayarken ya da sayarak uyurken, sen yıldızları sayarak uyurken fekkir bi gayrik, başkalarında düşün. Themmete men lem yecid hayyizen lil menami. Themmete orada anlamına geliyor. Ancak cümle başında kullandığımızda genellikle var anlamına gelir arkadaşlar. Yani İngilizce'deki there, there is, there are diyoruz ya İngilizce'de. Aynı şekilde ki yani o da İngilizce'deki there de mesela arkadaşlar. Bu da bir ismi işarettir aslında, değil mi? Yani orada anlamında işarette bulunuyoruz, işaret ediyoruz. Bu da o şekilde aslında ama cümle başında kullanıldığında aynı İngilizce'de olduğu gibi var anlamına geliyor. Yani var. Kim var? Men, o kimseler ki lem yecid. Bu da vecede yecidu fiilinden, yani misal bir fiil değil mi? Değil mi? Fael fiili illetli olan bir fiil. Vecede yecidu. Bulamayan insanlar var. Bulamayanlar var. Ne bulamayan? Hayyizen. Hayyiz mekan anlamına geliyor arkadaşlar. Yer anlamına geliyor. Bir yer bulamayan niçin? Lil menami, uyumak için. Uyumak için bir yer bile bulamayan insanlar var. Evet, yani bileyi ben ekledim. Ona gerek yok illa. Bir yer bulamayan insanlar var. Evet. Ve ente tuharriru nefseke bil isti'arati. Fekkir bi gayrik. Evet. Ve ente tuharriru. Bu da tef'il babından harrara yuharriru tahrir arkadaşlar. Özgürleştirmek, özgür bırakmak. Nefseke. Sen kendini özgürleştirirken neyle? Bil isti'arat. Arkadaşlar şunu Türkçeden de biliyor olabilirsiniz. İstiare yani mecaz. Mecazlarla istiare şeyi çoğulu istiarat. Sen kendini mecazlarla, mecazi ifadelerle özgürleştirirken, yani sen edebiyat parçalarken, edebiyatla uğraşırken, şey anlamında, hani konuşma anlamında özgürlüğe sahipken, fekkir bi gayrik, başkalarını düşün. Niye arkadaşlar? Men, yani o kimseler ki men fekadu hakkahum fil kelam.
Fekadu, fekade yefkidu arkadaşlar. Kaybetmek anlamına geliyor. Kaybedenleri neyini? Hakkahum, haklarını. Hangi haklarını? Fil kelam, söz söyleme haklarını. Söz söyleme haklarını kaybetmiş olanları da düşün. Sen özgürsün. İstediğin şekilde edebiyat yapıyorsun. Mecazlar yapıyorsun vesaire. Ama diğer yandan hiçbir şekilde konuşma hakkına sahip bile olmayan insanlar var. Evet. Ve ente tufekkiru bil âkhârînel ba'idîn. Fekkir bi nefsik. Ve ente tufekkiru, bu daha önce geçmişti zaten ki sürekli bunun emri hazırını görüyoruz değil mi? Yani fekkere yufekkiru, tufekkiru arkadaşlar. Fiili müzari. Ve ente tufekkiru, sen düşünürken kimi? Bil âkhârîne, başkalarını, öyle başkaları ki el ba'idîn. Arkadaşlar âkhar başka, diğer anlamına geliyor. El ba'id de uzak anlamına geliyor. Yani şeyin zıttı, karib kelimesinin zıttı. Uzaktaki başkalarını, uzakta olan diğer insanları, başkalarını düşünürken fekkir bi nefsike, kendini de düşün. Evet, yani sürekli burada hep başkalarını da düşün dedik. Şimdi artık başkalarını da düşünürken kendini de unutma. Fekkir bi nefsike, kendini de düşün. Kul de ki leyteni şem'atun fi'z-zalam. Bu arada arkadaşlar bunlar şiirden dolayı böyle sükün olmuşlar. Bunların normalde harekeleri var. Bunlara dikkat edelim. Yani fil kelami, fi'z-zalami. Başka ne var? Şa'bel hiyami. Zaten burada muzafın ileyh olduğu için bu şekilde gelecek. Yetlubune selame. Burada da esselame olması gerekiyor. La tense kutel hamami. Evet. Selam dışındaki kelimeler hep şey olacak arkadaşlar. Cer olacak. Burada muzafın ileyh olduğu için gerçi burası da var. Men yarda'unel gamam. Evet. Burada da men yarda'unel gamame olması gerekiyor. Tamam ya, o çok önemli değil. Sadece vurgulamak istedim. Leyteni, leyte arkadaşlar. Leyte biliyorsunuz ismini nasb, haberini ref eden edatlardandı. Yani fiile benzeyen harflerden de değil mi? El huruf el muşebbehetu bil fi'l. Fiile benzeyen harfler. Bunlar ismini nasb eder ve haberini ref ederler. Leyte'nin ismi burada y zamiri. Keşke ben olsam, ne olsam? Şem'atun. Bu da haberi arkadaşlar. Leyte'nin ref ettiği haberi bu. Şem'atun mum demek. Nasıl bir mum? Nerede bir mum? Fi'z-zalam, karanlıkta. Keşke ben karanlıkta bir mum olsam. Şeklinde kendine bunu de. Kendine bunu salık ver. Diyoruz arkadaşlar.
Yine bir Mahmud Derviş şiirini ele almış olduk. Yorumlarda nasıl bulduğunuzu, istifade edip etmediğinizi, fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Mahmud Derviş'le devam edelim mi? Yani birkaç Mahmud Derviş şiiri daha olsun mu? Ya da başka tanıdığınız, bildiğiniz şairler vardır Araplardan. Onlardan şiir tahlili, daha doğrusu hani sarf ve nahiv açısından biz ele alıyoruz. İlerleyen seviyelerde belagat açısından da inceleyebiliriz. Yani fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar, düşüncelerinizi. Bunları paylaşırsanız sevinirim. Videoyu da beğenirseniz ve abone olursanız buna da sevinirim diyorum ve bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.